Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hexxit serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve o kadar çok şey yaptım ki yani. Şimdi hangi birinden başlayayım onu düşüneceğim. Öncelikle <laughs> bir zırh almam lazım. Kendi zırhımı buraya koydum. Şimdi en baştan anlatayım. Arkadaşlar ben geçen bölüm en son ne yapıyorduk ya? Ölüyordum. Eşyalarımı geri aldım oradan. Sonra kendime kalabilecek bir yer aradım. Ve burayı buldum. Bayağı aradım ama ya. Bayağı aradım. Kendime burayı buldum. Küçük evler falan buldum da. Burası daha iyi. Şunları ben sonradan ekledim, kapıları. Çok basit, demirden yapılıyor. Ve madene indim. Başka ne yaptım? Çevrede bir sürü orman ağacı vardı. Onlar bug yapıyordu sürekli. Bir sürü ağaç kestim. Çoğunu da <laughs> almadım yani. Şunu görüyorsunuz arkadaşlar. %99'unu almadığım halde. Artık bu seri bitene kadar oduna ihtiyacım olmayacak herhalde. Ve aşağı indim. Şurada bir tane maden yeri açtım. Aşağı indim. Bir sürü materyal topladım ve eşyalar burada. Tabii işte sandıklar yaptım. Sandıklar yapmak zaten basit. Kendime obsidyen falan topladım. Taşların çoğunu almadım ya. Uğraşmak istemedim onlarla. İşte madenleri burada pişirdim. Süper evimiz. Evin önünde iki tane köpek vardı. Onları evcilleştirdim. Şununla hala uğraşıyorum. Bunu gelecek bölümlerde şey yaparız. Şu anda girmeyeceğim. Bu çok karmaşık. Aşırı derecede karmaşık. Bununla uğraşıyorum. Bu ileriki bölümlerde. Şu anda farklı şeylere odaklanacağız. Burayla bir işimiz yok ama <laughs> fırını da yaptım yani kısacası. Şurayı güzelleştirmek için. Şimdi ben ne yapıyordum? İlk buraya geldiğimde şurada bir tane garip bir masa vardı burada. Masaya benzer bir şey vardı. Ve kafalarla böyle şekilli, şu kafalarla şekilli bir şeyler yapılmıştı. Nasıldı ya? Dur dur. Kızıltaş meşalesi var ya. Onun meşaleleriyle doldurulmuştu. Şurada da kafaların olduğu bir yer var. Garip yani. Burada bir şey yoktu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada hiçbir yaratık falan yoktu. Etrafı güzelce ışıklandırdım. Kafalar vardı. Kafaları süslemek için koydum. Şunları koydum. Şu aksesuarları falan <laughs> koydum. Daha bitmedi. Daha bir sürü şey yaptım. Onun haricinde. Şimdi arkadaşlar ben araştırdım. En güçlü silah. Benim yapabileceğim, şu anda yapabileceğim en güçlü silah. Nerede? Ha şu. Şunu yapabiliyorum. Bunun malzemeleri var elimde. Şimdi iki tane obsidyen. Ha bak şunu da. Bunu birazdan söyleyeceğim. Ha şunları da almıştım üzerime. Unutmuşum ya. Bir çubuk. Bir tane de çubuk. Şu anda sanırım bunu yapabileceğim değil mi? 18 vuruyor. 18 <laughs> yani efsane dostum. Sen nasıl bir şeysin ya?
Yani tamam. Güçlü silahımızı aldık. Sıkıntı yok. Çanta olayını da şununla hallettim. Bunu <laughs> biraz yapmak zor oldu ama bunun için bir sürü <laughs> obsidyen toplamak zorunda kaldım. Bu yani bu şekilde yapılışı çok basit. Çanta olayını hallettim ama arkadaşlar küçük çanta. Bundan daha büyüğünü bulamadım yapabileceğim. Ve ne kaldı geriye? <laughs> Anlat anlat bitmiyor yaptığım şeyleri. Ve dolaşırken tabii ki de şey topladım. Nerede nerede? Şundan. Bende zaten 7-8 tane vardı. Kendim yolda gelirken de biraz topladım. 22 tane 4 aynen yetecek. Bir zırh yapmaya yetecek ve obsidiyene ihtiyacım var. Obsidiyeni ver. O zırh, Allah, o zırhı nasıl yapacağız ya? Bir dakika dur dur. Şimdi şöyle. Ha, elmas gerekiyor. Elması şeyle kaplayacağız. Bu arada var ya efsane elmas çıktı arkadaşlar madenden. Madende garip garip yaratıklar çıktı. Ay pardon ya, şunu ortaya koyacağız. Bunları buraya koyacağız. Değil mi? Bunu dönüştürebilmek için. Heh, işte Hexxit. İşte bu dostum. 5 tane. 5 tane. Sanırım yetiyor. Aynen fazlasıyla hatta yetiyor. Şimdi bu böyle. Heh, tamam aynen aynen. Yap. Olayı çözdük. Bu kadar. Yani bu en güçlü Hexxit'in orijinal en güçlü zırhlarından biri arkadaşlar. Bakalım bir şey <laughs> yarayacak mı umarım. Sıkıntı olmaz. 3 tane. Şimdi kafalık. Lan. Şimdi bak. Kardeşim. He, yok, bunu yaptık zaten. Tamam bunu. Heh, tamam bak burada. He. Bunlar nasıl yapılıyor? Ha, altın gerekiyor bunlar için. Pardon. Altın olayı da varmış. Şimdi bu zırhı beni koruyacağını düşünüyorum. Artık yani <laughs> ölmek istemiyorum. Yeter. Yeter. He, tamam bu. Pantolon. Altın. Ne kaldı geriye? Bir de kafalık. Kafalık. Evet dostum işte bu. Ya arkadaşlar <laughs> aşırı derecede zor oldu bu arada. Hadi dostum. Of, görünüşe bak ya. Şuna bak. Biraz ne oluyor lan? Fazladan can geldi. Bak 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 şu şey <laughs> parmağımla gösteriyorum. Lanet olsun kafa gitti. O kadar şaşırdım ki arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz nasıl doluyor. Uf. Sağlık arttırma, gece görüşü, direnç 2, yavaşlık mı? Yavaşlık ne alaka ya? Yavaşlık vermiyordu önceden. Veriyor muydu acaba? Allah Allah. Neyse bak bir sürü şey veriyor. Kafa buluyorsun. Şunun bir de görünüşü. Şuna bak. Pelerin bu arada yoktu. Ben onları kendim taktım. Şuna bak ya arkadaşlar. Efsaneyiz. Şimdi süper güçlü silahım ve süper güçlü yemeğim. Tamam. Buraları zırhlarla dolduracağız. Ganimetlerle dolduracağız. Şimdi kaç... Bu arada bu dolmaya devam ediyor ha. Allah Allah. Bir dakika.
Bu gelişmiş lan şu. Aa. Aa. <laughs> Ne oluyor lan? Garip bir ses geldi etraftan. Kıkırdama sesi. Şu anda siz duymuyor olabilirsiniz. Sesler kısık arkadaşlar. Şimdi tamam, bunları hallettik. Malzemeleri asalla. Evet. Evet. Arkadaşlar. Bu arada gece oluyor. Gece yatalım. Silahın olayını da söyleyeceğim. Şimdi köye gideceğiz ilk. Aslında köyden önce şeye gidelim ya. Bir dakika. Şimdi zırhımız hazır. Şu anda aşırı derecede gelişiyor. Şu kalp olayının hiçbir fikrim yok ne olduğuna. Sağlık arttırma. Yani onunla hiçbir fikrim yok ama. Ay bir dakika, kalkanım nerede benim? Aa bir dakika. Kalkan nerede lan? Benim kalkanım vardı. Kalkanı bir yere mi attık? Bir dakika kardeşim. Bunun haricinde ben bir kalkan daha yapmıştım ya. Nerede? Bu arada arkadaşlar video dışı bir sürü şey topladık. Onları da söyleyeyim. Kalkan kalkan. Hadi ama ya. Ya neyse, oradakini almak istemiyorum. Ha buradaymış, tamam. Nasıl yapılıyordu? Tamam, normal şey yapacaktık. Kalkanı bir yerde düşürmüş olmalıyım. Öyle bir şey ya. Ben 2-3 gündür bununla uğraşıyorum. Ya bu arada şuna tıklayıp direkt otomatikman yapayım ya. Ne uğraşıyorum. Tamam, kalkanımız da hazır. Şunu da tak. İşte bu. Bu arada aa, bu kalkanla şu kalkan farklı. Oha. Bu arada farklı kalkan yaptık. <laughs> Şuna bak. Neyse tamam, öyle olsun. Farklı kalkan kullanalım. Bu arada bunun bir özelliği var mı? Aynı değil mi ya bunlar? Allah Allah, neyse. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu kalkan bizi korur. Aynı zaten diğeriyle. Bu arada bir çevremize bakalım. Şeye gitmeden önce. Şimdi bu yollar birazcık bozuktu. Ben düzelttim. Bak şurada bir yaratık var. Onu bir halledelim. Ve Chocobo. Arkadaşlar benim kendi Chocobom vardı. Chocobo'mu. Ya bu arada her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bunları video içi yapabilirdim bu şeyleri. Ama arkadaşlar video içi çok uzun süreceği için yani çok fazla şey yapmak istemedim. Çok uzatmak istemedim açıkçası. Onun yüzden video dışı yaptım. Sıkıcı şeyleri video içi eğlenceli şeyleri yapalım. Bakın. Oha, 2 attım buna. Lan wow. Ben bunu 10 defa falan vurarak ancak öldürüyordum. Wow yani. Şimdi Chocobo olayı şöyle. Benim kendi Chocobom vardı. Rengi farklıydı. Yolda gelirken yanlışlıkla öldürdüm. Başka bir Chocobo buldum. Ona eğer yaptım. Buraya getirdim. Buraya koymamın sebebi de yaratıklar saldırıp öldürebiliyorlar. Hey dostum. Lan binelim. Boş elle mi dokunmam gerekiyor? Ne alaka?
He aynen boş elle. Ve çokobomuz da var. Vay be şuna bak şuna. Tam bir savaşçı. Dur şu siyahı da alalım. Süper. Süperiz. Süperiz. Çokobo ile işimiz yok şu anda. Dostum sen burada. Bu arada şunun kapı açılma sistemi ne kadar güzel ya. Şuna bak ya. Burada daha önce fışkiye benzer saçma sapan bir şey vardı. Onu bozdum. Şöyle bir yer yaptım Chocobo için. Maden için şuraya yaptım. Sanırım buradaki her şey <laughs> bitti. Tamam hele şükür ya. Tamam. Şimdi gel birkaç tane yaratık öldürelim. Bak bu ne lan? Oo tek attım. Lan. Bak şu ultra ultra güçlü. Gel bakalım. Gel lan. Gel lan. Oo. Şimdi adalet mi bu gerçekten de? Adalet mi? <laughs> Oyun. Adalet mi? Ben onun... Şunları bu arada giyelim. Gel gel. Gel öldüreyim seni gel. Kaşınıyorsun. Gel tek atayım sana. Ulan. O büyülü nerede? Tamam. Bu kadar kolay öldürmek. Yani artistik yapıyor boş boşuna. Neyse. Tamam. Heh. Hele şükür ya. Ulan var ya bak. O kadar <laughs> kendimize güvendik arkadaş. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Gereksiz bir ölümdü. Ha şimdi bak köye gidelim. Aynen bak köyü göstereyim size. Şimdi köy olayını eskiden burada yerleşiyordum. Şimdi tarlam için bütün materyalleri burada elde ediyorum. Neyse ben kendim tarlam için malzeme biriktirdim arkadaşlar. Malzeme biriktirirken şöyle bir şey oldu. Yani malzemeleri çoğaltırken falan şu silaha verdi. Bakın görüyorsunuz bu silah. Ben şaşırdım bunu verince. Bunda lever atlıyordum falan. Burada lever olayı da var arkadaşlar bu modda. Bu arada burada bir şey mi var? Yok. Lever olayı olduğu için böyle bir şey verdi. Ben anlamadım yani. Bir yerden falan almadım yani. Onu söyleyeyim size. Zaten yapılamıyor da bu. Yani modun verdiği bir hediye gibi bir şey. Yani belli bir levere geldikten sonra şunu verdi. İşte bunun da şöyle bir olayı var. Sadece ton fırlatıyor. Şöyle göstereyim. Hatta şunu da göstereyim. Bakın. Çat. <laughs> Şöyle öldürebiliyoruz. Çok basit. 7 vuruyor. Ben kaçma. Heh. Bu şekilde hayvanlarımızı şey yapabiliyoruz. Yani süper. Şimdi arkadaşlar.
Tavuk, inek ve koyun yeri, tarla. Buraya böyle öylesine bunları ektim. Tamam, köyü sadece evin orada fazla bug olmasın diye her şeyi evin oraya koymadım. Ondan dolayı burayı bu şekilde kullandım. Şu şeye gidelim. Ben orada bir şey yapmıştım ya. Buradaki yaratıkları belki 20... Ben buradaki yaratıkları 20 defa falan öldürerek... He, buraya gelmiştik ya. Ben bu niçin buraya işaretledim ya? Bir şey için işaretledim de ne bulmuştum? Burada bir şey bulmuştum. Allah Allah, bir şey de yok yani. Ha, bunun için değil mi? Aynen. Ne var? Oğlum bu ne? Bak şu güzeldir ha. Ver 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 ver. Bu ne lan? Aa, bak. Olabilir. Olabilir. Bunları alalım. Yani belki işimize yarar. Bu arada şurada bir tane sandık çıkmış beleş. Hediye sandıklardan. Yani bunu veriyorsun. Lanet olası. Şunu yok edelim. Eve gidelim. Şimdi şu gereksiz şeylerin hepsini salla buraya. Bu arada şunlar ganimet mi? Allah, aslında var ya şuna şey yok yanımda. Aslında var ya yaparım ya direkt. Vallahi yaparım. Hiç affetmem. Direkt çat hemen yapalım. Hemen çat örs. Şu ganimeti çakalım ya. Nereye koysam bunu? Bu arada <laughs> ya daha şuraya koydum arkadaşlar. Ya şu köşe olabilir. Şunu ver. Lever var zaten. Ganimet. Bunu ihtiyaç yok. Ha, bu diğer modun. Tamam tamam. O zaman tamam, okey. Bunu da buraya sallayıp tamamdır. Hazırız. Şimdi bak kinlendim. Kaç bölümdür bekliyorum. Köpekleri alalım yanına. Yak ya. Öldürmeye gerek yok onları. Kaç bölümdür bak bir kule, bir kule işgal edemedim. Bak kaç bölüm geçti. Kinlendim. Kin tuttum. Artık bir kuleyi bak şu direkt karşı kuleyi bataküte alacağız arkadaşlar. Ben o kuleyi <laughs> almadan bu bölümü bitirmem. Şu tepeye çıkıp o golemi öldüreceğim. Başka çare yok. Tamam mı? Başka çare yok. Ya ölecek ya ölecek. İki tane. Geber lan. O kadar. Lan ölsene. <laughs> Vuramıyorum bir türlü. Şimdi. Bu arada ya bu Hex'ta ne yapmışlar arkadaşlar ya? Lan eskiden Hexxit'te her bak iki adımda bir yaratık çıkıyor. İki adımda bir yaratık çıkıyor. Böyle iş mi olur ya? Baksanıza iki adımda bir yaratık. Bunlar bir de sürekli spawn oluyor. Mesela sen öldürüyorsun. Arkanı dönüyorsun. 2 saniye sonra bir yerlerden yine çıkabiliyor. Bu arada altın elma <laughs> yesek daha iyi mi olurdu acaba diye düşünüyorum. Bakalım ne var. Salla salla salla. Al bakalım. Güzel. Bak şu anda bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Tamam. Gel bakalım. Dostlar. Yukarıdan bir şey yok. Salla salla salla. Al bakalım. Şu anda <laughs> iyi gidiyoruz yani bence. Ya zehirleme olmaz ya. Şu zehirleme en nefret ettiğim yaratıklardan biri. Tek çaktım. Ne oldu lan? Mavi oldu. Aa. Zehir. Şuna bu arada. Öl lan. Tamam. İyi koruyor ha zırh. Zırhı geliştirmişler bu arada. Sanki eskisiyle aynı değil gibi geldi bana. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi ne? Tamam. Devam ediyoruz. Oo, oo, oo. Tamam tamam. Hop. Hayır, hayır. Bunlarda şey özelliği var. Tamam. Tek attım. Tamam. Hop hop. Lan çok aşağı attı. Hadi herif gel buraya. Yağmur. Zombi yağmuru. Bu arada gece olacak, tam zamanı buldu var ya. Sıkıntı yok. Teker teker öldüreceğim hepinizi. Zevk alarak, tamam mı? Vallahi ya, oh. Resmen kurtlarımı döküyorum şu anda. Kaç bölümdür? Ne çektim be sizden? Ne çektim? Ulan illa Hexxit zırhını mı alacağız? Elmas zırh bile sizi tokatlayamadı. Evet. Al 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 al. Tamam. Bu arada ya çok gereksiz şey de geliyor arkadaş. Tamam. Şöyle salla. Tamam. Tamam. Şimdi hem yukarı çıkmaya devam. Şimdi en üste <laughs> çıkmaya korkuyorum açıkçası. Lan oha, zehirin kral. Neydi bu şimdi? Tamam, geri geldim. Az önce çok gereksiz bir şekilde öldük. Niye öldük? Ama onu bile anlamadım yani. Nerede be? Lan şu anda <laughs> büyüler gelince şunu anladım. Büyülerde fazla şey olmuyor. İstediğin kadar taktik yap, işe yaramıyor. Tamam. Şimdi şunu şunu şunu. Sandıkları sonra açacağım. Tamam. Tamam, devam ediyoruz. Üste çıkmaya devam. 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 Hadi. Tamam. İşe yarar bir şey. Bunları alabilirim. Bu ne lan? Onu da aldım. Evet. Kaç kat kaldı acaba? İyi yani. Büyüler hariç. Onun haricinde çok bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Tamam tamam. Lan ya düşürme. Tamam. Lan.
Lan. Tamam. Allah. Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi tam şunu ye. Hızlıca. Yok et. Ve yok et. Allah ne oluyor be? Sıkıyor. Sıkıyor. Psikopat geldi. Psikopat geldi. <laughs> Tamam. Hazır mıyız arkadaşlar? Asıl savaş. Asıl beklediğimiz. Neredesin lan? Tamam. Lan ne yapıyorsun oğlum? 2 dakika bekle. Yukarı çıkayım bari be. Şuradan. Tamam, beni göremiyor. Hadi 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 hadi. Lan sandığını al. Oo. Tamam, bir saniye. Altın elma şarttı. Tamam. Aa, öl lan, kaç canım var? Bir dakika. Öldüm ya. Eyvallah. Oraya kadar çıktık en azından. İyi tarafından bakalım. Ulan şimdi buradan nasıl geçeceğim? Resmen yaratık koridoru. Bak patlatmaya devam ediyor. Umarım eşyalarımı alırım ya. Evet. Hop. Tam. Tamam. Heh. Çektik zırhı. Oh be, zırhımızı aldık en azından. Şimdi uzaktan öldürmeyi deneyeceğim onu. <laughs> Boncuk sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Lan 7-7 vura vurarak indirmeye çalışacağız. Zarar veriyor ama ha. Çok yavaş. Aşırı derecede yavaş ama en azından en güvenli yol burası. Tamam. Öl lan. Tokatçı. Tamam. Oha öldü. Oha öldü. Hele şükür. Şimdi kule patlamaya başlayacak. Gel. Ulan en üste çıksaydık bari. Neyse arkadaşlar. Görevi başardık. İşte bu dostum. Biraz zor oldu ama. Ne oluyor be? Şunu yiyelim de. Şu kulelerin patlaması. Bu arada lan eskiden kaç canlıydı lan? 300 canlı falandı sanırım. Lan yürü git. Sanırım 300 canlı falandı yani. Allah Allah. Neyse.
Tamam, kule patlayabilir. Ha işte bu be. İşte bu be. Burada ne malzeme çıktı ha. Sandık falan var ya. Şunlara bak, gereksiz şeyler hariç. Patlama bitti mi? 8. Güzel. Güzel güzel. Kalpleri alırım tabii ki de. Şey diyeceğim ya, oradan düşen malzeme falan yok mu ya bize 3-5. Aa bak, aha bak. Sandık var. Aha buradan. Bize 3-5 bir şey yok mu kardeşim? Şuradan. He, bak üstten düşen, üstten alta düşen. Şimdi şunu, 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 şunları, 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 şunları. Uf, ne sandık çıktı be. Şuna bak, şuna. Wow. Ama en üstteki şeyleri alamadık. Yok oldular büyük ihtimalle. Aynen. Tamam, inebiliriz arkadaşlar aşağı. Şuradan sallıyorum ya, aşağı gidiyorum. Zaten candan bol ne var bizde. Tamam. Gelecek arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Her önerileriniz varsa yorumlara yazın. Efsane geliştim bence. Birkaç tane ufak tefek ölmeler oldu. Onda olur o kadar. Geçen seferki gibi değil yani en azından. Bu arada zırhı da iyi harcamış. Yani güçlü, o da bayağı güçlü. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.